Gürol bugün Gökçe'yi 24 saat boyunca trolledi.
Gürol yapma, ne olursun yapma. Beni trollemekten vazgeç artık. Bana neden rahat vermiyorsun? Yapma, canım yanıyor, yapma.
<laughs> Seni nasıl da trolledim Gökçe? Alev silahıyla senin canını yaktım. <laughs>
Artık yeter, senden de senin trollerinden de bıktım. Ben artık bu köyden gidiyorum. Bir daha benim yüzümü bile görmeyeceksin. Bu yaptıklarına pişman olacaksın.
Hey Gökçe, nereye gidiyorsun? Alt tarafı seni trolledim ya. Buraya gel.
Git başımdan, git dedim.
Aa, Gökçe köyden taşındı. Hemen Tombiş haber vermem lazım. Gökçe'yi takip edelim. Bakalım nereye gidiyor. Evet Tombiş. Gökçe'nin yeni taşındığı ev burası. Şuna baksana be. Koskocaman bir villaya taşınmış.
Oley Göğe amca eve bak, çok iyi.
Harbiden ev çok güzel ya. Oha Tombiş, şuna bak şuna bak. Gökçe'nin burada havuzu bile var.
Oley vay canına, çok iyi. Vay.
Tombiş sus, ses çıkarma, Gökçe bizi duymasın. Bakalım acaba Gökçe ne yapıyor? Şöyle camdan bakalım. Burası salon olmalı. Ah, gördüm gördüm Tombiş, çabuk buraya gel. Gökçe orada yemek hazırlıyor.
Yemek mi hazırlıyor?
İşte bu.
Evet evet, yemek hazırlıyor Tombiş. <laughs> O zaman artık Gökçe'yi evine girip trolleyebiliriz.
Aynı öyle Göğe amca. Bizden kaçmak neymiş, onlara gününü göstereceğiz.
Aynen öyle, bizden kaçmak neymiş sonra gününü göstereceğiz. Hadi gel bakalım şimdi Tombiş. Bak elimde benim küçülme ve büyüme aleti var. Bu küçülme aletiyle küçüleceğim ve içeri gireceğim. Hadi gel bakalım Tombiş. Şimdi küçülüyorum, küçülüyorum ve küçüldüm. Aa, küçülemedim.
Küçülemedin mi?
Evet, küçülemiyorum, işe yaramıyor. Aa, bir dakika.
Göğe amca herkesin videoya like atması lazım. O yüzden küçülemezsin yoksa.
Evet ya, doğru söylüyorsun Tombiş, benim de aklıma o gelmişti. Arkadaşlar eğer şu anda küçülüp Gökçe'nin evine gizlice girmemizi istiyorsanız herkes şu an videoyu beğensin. Hadi bakalım, tıkla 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 tıkla. Herkes videoyu beğensin, 3 saniyeniz var. Hadi bakalım ve küçüldüm. Yaşasın, teşekkür ederim arkadaşlar.
Göğe amca çok küçüksün.
<laughs> Evet Tombiş, çok küçüğüm. Hadi bakalım sen de al bu düğmeyi.
O zaman ben de alıyorum ve bastım. Vah! Küçük oldum.
Ana Tombiş şuna baksana, kapı kocaman, zil bizim kadar küçücük olduk. Tamamdır, şimdi bunu da sırtıma takıyorum. Bu alet sayesinde havada uçabileceğim istediğim kadar. Hadi gel bakalım Tombiş. Şimdi tam buradan bir tünel açacağım. İçeri bir böcek gibi gireceğiz. Haydi bakalım şöyle tünelimizi açalım. Deliği açtım Tombiş. Hadi gel bakalım. Oo, şu an evin içindeyiz.
Göğe amca eve bak, çok güzel.
Evet ya, ev bayağı iyi hem de. Aa, Gökçe de orada. <laughs> Yemek yapmış bir sürü Tombiş. Ay ne kadar da leziz duruyor.
Göğe amca şuradan gidip birazcık tavuk yesem olur mu?
İşte bu.
Olmaz Tombiş, olmaz. Gökçe bizi görür yoksa.
Oo, tavuğum hala sıcacık ama şöyle fırına bakayım. Fırındaki pastam hala çıkmadı. Bu pişerken o zaman ben de o sırada gidip ellerimi yıkayayım ve bir lavaboya gideyim.
Aa, Tombiş yukarı gitti.
Göğe amca nyam, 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 nyam. Aa, bu tavuk çok lezzetli.
Tombiş bir dakika dur, ben de bakacağım tavuğun tadına. Şöyle bakayım. Nyam, nyam, nyam. Oo, Tombiş çok güzel.
Oley Göğe amca valla mükemmelmiş bu tadı.
<laughs> Vay be, kocaman tavuk. Neyse. Ay, yeter bu kadar tombiş yemek yemek. Gel bakalım. Troll yapacağımız bir şeyler bulalım. Burada ne var? Burada havuç var, bıçaklar var. Acaba dolapta ne var? Aa! Tombiş şuna bak. Burada bir acı biber buldum.
Acı biber mi?
Evet. Şimdi bu acı biberi Gökçe'nin tavuğunun üstüne atacağım ve sonra Gökçe'nin ağzı yanacak. Oy, kıpkırmızı be. Ben bu acı biberi yemek istemezdim. O zaman hazırsan atıyorum tombiş. 1, 2, 3. Haydi bakalım. Hop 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 hop. At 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 at. Oo, şuna bakın arkadaşlar. <laughs> Her yerine acı biber atıyorum. Oo, yeter bu kadar tombiş.
Göğe amca herkes abone olursa bütün acı biberi atarım.
Evet arkadaşlar, herkes eğer şu anda videoma, kanalıma abone olursa arkadaşlar, elindeki bütün acı biberi bu tavuğun içine atacağım ve Gökçe'nin ağzı çok yanacak. Hadi bakalım, abone olun, abone olun, abone olun.
Göğe amca herkes abone olmuş.
O zaman atıyorum. Hop attım. Vallahi günah benden gitti tombiş. Ay çok acı oldu ya.
Ellerimi yıkadım. Artık yemek yemek için sabırsızlanıyorum. Karnım öyle doydu ki.
Ay Gökçe geliyor.
Oh be ne güzel.
Tamam, burada dur tombiş.
Artık ne Tombiş'e yemek hazırlamak zorundayım ne de Gürol'a. Biri kokarca, biri de altına kakasını yapıyor.
Aa. Ne?
Hımm.
Aa tombiş şuna bak. Sen altına kaka yapıyormuşsun, ben de kokarcaymışım.
O ne? Gökçe bizim arkamızdan konuşuyor. Oh ye bakayım acı biberi de görsün seçimi günü.
Şimdi enfes tavuğumu yiyeceğim.
Evet Gökçe, ye bakalım.
Onlar da açlıktan çatır çatır çatlasınlar. Şöyle yiyelim bakalım.
Ay yo tombiş, yo tombiş. <laughs>
Bir dakika. Neler oluyor? Neler oluyor? Çok kötü yanıyorum. A, olamaz. Ağzım, ağzım çok kötü. A, hemen havuza atlamam lazım. Hemen havuza atlamam lazım.
Tombiş gitti, tombiş çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel.
O ne? <laughs> Göğe amca acı nasıl dayandı öyle ya? <laughs>
<laughs> Ağzı çok fena yandı. Oh, şu an havuzun en derininde ağzını açmış bir şekilde sönmeye bekliyor. Yazık.
O, çok kötüyüm, çok kötüyüm. İmdat, yardım edin. Oh, şimdi de boğulacağım. A, bu nasıl bir sıcak? Bu nasıl bir sıcaktı? Nasıl yandım ben öyle ya? Bir dakika ya. İyi de ben yemeğe acı biber atmadım ki. Ben acı sevmem bir kere. Neler oluyor ya? Ay, acaba bu ev perili olabilir mi? Uf, saçmalama Gökçe. Senin en büyük düşmanın, baş düşmanın Tombiş'le Gürol tabii ki. Onlar da burada olmadığına göre huzur var. Hımm.
Aa, hala akıllanmadı tombiş.
O ne Göğe amca o kadar acı biberi yedi hala akıllanmadı bize laf atıyor ya.
Evet tombiş hala akıllanmadı, bize laf atıyor ya. Neyse kapıyı kapattım ama bizim burada yine deliğimiz var. Biz buradan delikten yine gireriz. Ulan tombiş karınca gibi olduk ya. Aa, Gökçe orada televizyon izliyor. Tombiş ne yapalım biliyor musun? Biz bu evi çok beğendik ya. Bence biz bu eve şöyle gizli bir oda yapalım. Sonra burada yaşamaya başlayalım. Ne diyorsun?
Bence de Göğe amca çok güzel bir fikir.
Tamamdır. Evi araştırmaya başla Tombiş. Sen üst kata bak, ben de buralara bakarım. Eğer gizli oda yapılacak bir yer varsa söyle bana.
Tamam da Göğe amca ben bakıyorum ben.
Tamamdır. Şöyle bakalım etrafa nereye gizli oda yapabiliriz, nereye yapabiliriz? Şöyle bakıyorum. Yok, burası olmaz, burası olmaz. Aa, burada bir tane kapı var ya. Bir dakika şöyle açayım. Aa, burası depo. Vallahi buraya gizli oda yapılır. Bir de buraya gizli bir kapı yaptık mı mükemmel olur. Hemen gidip Tombiş'e haber vereceğim.
Neler oluyor orada ya? Orada bir kapı mı açılıp kapandı? Ne oluyor?
Allah. Hemen şuraya saklanmam lazım.
Kimse var mı?
Heh.
Kimse var mı? Yok canım, kim olacak Allah aşkına? Burada başka oda mı var zaten? Of, sana öyle geliyor. Sen tek yaşamaya alışkın değilsin. Hadi Gökçe yapabilirsin.
Huu. Az kalsın yakalanıyordum.
Göğe amca ben üst katta bir şey bulamadım.
Merak etme Tombiş, ben buldum, beni takip et.
Neyi buldun?
Gel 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 gel. Bak, Gökçe'nin burası deposu.
Aa, burayı yapabiliriz.
Aynen öyle, buraya gizli bir oda yapabiliriz Tombiş. O zaman ben hemen tekrardan şöyle büyüyorum. Tamamdır. Al bakalım Tombiş, sen de bunu büyü.
Tamamdır Göğe amca. Ben hemen biliyorum şöyle. Hop tamam değil.
O zaman Tombiş artık buraya gizli oda yapma vakti. İlk önce buradaki şöyle pislikleri temizliyoruz.
Tamamdır Göğe amca ben temizledim.
Ben de temizledim ama bu kapıyı değiştirmemiz lazım Gökçe görmeden. Yoksa Gökçe buraya bir girer, vallahi bizim gizli odamız mahvolur Tombiş. O yüzden hemen şimdi şöyle gizli bir kapımızı elimize alıyoruz. Tamamdır, burayı şöyle kıralım. Bakalım Gökçe nerede? Güzel, orada televizyon izliyor. Hemen şöyle koyalım kapıyı. Buraları da şöyle koyalım ve gizli kapımız hazır. Nasıl oldu Tombiş?
Uy, Göğe amca bir şey de fark etmeyecek burada olduğumuzu.
Evet, hiçbir şekilde fark etmeyecek. Ama bizim şöyle kamera almamız lazım. Etrafa kameralar koymamız lazım. Hemen şöyle kamera alalım. Bir tane daha alalım. Tamamdır. İlk kamerayı tam şöyle şuraya koyacağım. Aktif ettim. Bakalım çalışıyor mu? Güzel güzel çalışıyor. Gökçe de orada. Aa, televizyon izliyor. Güzel.
Açıl şeker, açıl şeker, akılsız şeker. Sen akılsız bir şekersin. Açılsana.
Aa.
Of, kutum bozuldu. O zaman ben de seni aşağı atarım. Zaten çok sinirliyim.
Aa, buraya geliyor.
Al bakalım.
Tombiş kaç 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 kaç. Buraya geliyor, buraya geliyor. Manyak be, şekerlikle kavga ediyor. <laughs> Şöyle bakalım bir. Ne yapıyor şu an? Ha, güzel. Şu an mutfakta yürünmüyor. Tombiş, bir de benim hemen mutfağa da bir tane kamera koymam lazım.
Tamam Göğe amca hemen git koy, ben bakıyorum arkadaşının.
Tamam. Hemen diğer kamerayı da şöyle hemen koymam lazım. Gökçe görmeden. <gasps> Lan yine kalktı, yine kalktı, olamaz.
Of, bu pencere neden açılmıyor? Akılsız pencere. Bu pencereye de sinir oluyorum. Gürol'a ayrı sinir oluyorum. Tombiş'e ayrı ayrı sinir oluyorum. Dağın başına geldim. Burada sıkılıyorum.
Aa, Tombiş sıkıldığını söylüyor.
Bizi bırakıp giderse tabii sıkılır Göğe amca.
Aynen öyle Tombiş. Neyse.
Ama iyi ki onları bırakmışım. Oh canıma değsin. Tek başına yaşasınlar. Beni trollemek neymiş gösteririm onlara.
Ha, Tombiş, hemen şöyle bir tane daha kamera koyuyorum arkasına. Tamamdır, bu da aktif. Tamam, şöyle arkasını dönmeden bir de kapının önüne koyacağım kamerayı şöyle. Hop, tamamdır, bu da aktif, güzel. Beni görmeden hemen odaya gitmem lazım. Çabuk çabuk koş Tombiş, koş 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 koş.
Oo Göğe amca çok riskli bir şey yaptık Valla.
Aynen öyle. Artık şimdi Gökçe'yi her yerden izleyebiliriz Tombiş. Kapının önüne bile kamera koydum. Şuna baksana.
Ha, mükemmel oldu. O zaman şimdi Göğe amca buraya gizli oda yapmanın vakti geldi.
Evet Tombiş. Şimdi ilk öncelikle buraya şöyle yatağımızı koyuyoruz. Şöyle mavi yatak senin, kırmızı yatak benim. Bu senin yatağın, bu benim yatağım.
Oo, çok rahat. Ben burada gider uyuyacağım olayım. Mi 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 mi. Mi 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 mi.
Tombiş ya uyuma, hadi gizli oda yapacağız ya.
Birazcık uyuyayım.
Olmaz Tombiş, hadi uyan ya. Allah Allah. Hadi bak buraya gizli odamızı yapmamız lazım. Artık Gökçe'nin evinde gizlice yaşayacağız. <laughs> Tamam. Şimdi Tombiş buraya şöyle bir tane gardırop alalım. Bir tane ayakkabılık alalım. Mükemmel. Şöyle şöyle şöyle. Bak nasıl oldu?
Kıyafetimiz var, ayakkabılarımız da var.
Aynen öyle. Kıyafetlerimiz var, ayakkabılarımız da var. Aa Tombiş, biz buraya ne koyalım bence biliyor musun? Buraya şöyle bir tane tekli bir televizyon koyalım mı? Ne diyorsun?
Evet, televizyon izleyeceğiz burada canımız sıkılırsa.
Evet, canımız sıkılırsa burada televizyonda izleriz. Hemen şöyle televizyonun masasını alalım. Tamam. Bir de televizyonda koyalım. Bir tane şöyle sandalye koyduk mu mükemmel olur bu iş. Evet işte bu abi. Neredeyse salon bile yaptık ya.
Sesler geliyor. Bu da neyin nesi ya? Benim evimde sesler ne arasın?
Aa, Tombiş.
Burası dağın başı.
Gökçe galiba sesimizi duydu. Hemen şöyle kameraları geçtim. Etrafa bakınıyor şu an. Vallahi sesimizi duymuş.
Kim var orada? Hey, pencerede kim var? Biri varsa söylesin, evden çıkarım. Ay, çok korkuyorum. Yalnız yaşamak birazcık korkunçmuş galiba. Ama pes etmeyeceğim. Yok ya, ses gelmiyordur. Bana öyle geldi kesin. Kimse yoktur. Çekil sen de şuradan. Akılsız masa.
<laughs> Tombiş bu delirmiş, masayla kavga ediyor.
<laughs> O ne Göğe amca valla delirmiş bu kız ya.
<laughs> Neyse neyse. Birazcık daha sessiz konuşalım ki Tombiş bizi fark etmesin. Tamamdır. Tombiş bence buraya bir de ne koyalım biliyor musun?
Ben buldum, tuvalet.
Ne? Tuvalet mi?
Aynen öyle. Oho, ben buraya kakamı yapıyorum.
<laughs> Tombiş leş gibi kokuttun. Yeter yeter, yapma yapma, dur sessiz ol. <coughs> Oğlum iğrenç koktu ya. Zaten havasız burası. Niye kaka yaptın?
Ne yapayım, dayanamadım, o kadar tavuk yedim, gaz yaptı.
Uy, Allah cezanı vermesin Tombiş ya. Neyse hadi beni rahatsız etme. Bir de ben buraya bilgisayar masası koyacağım.
Ne?
Evet, bilgisayar masası koyacağım oğlum. Burada oyun bile oynayacağız. Şaka yapmıyorum ben. Biz buraya gizli oda yaptık. Tamam. Bir de şuraya şöyle laptopumuzu koyduktan sonra mükemmel olacak. Hop. Nasıl oldu?
Ben burada var ya 1 milyon yıl yaşarım Göğe amca.
Evet Tombiş. Vallahi ben de 1 milyon yıl yaşarım ha. Aa, Tombiş, benim aklıma bir fikir geldi. Telefonumla Gökçe'nin evine fake sipariş verelim mi?
Oo, çok komik gürol.
Evet dur. Hemen hamburgerci ararım. Şöyle arayalım bakalım. Tamamdır. Telefon çalıyor. Heh, açtı. Alo, merhabalar.
Merhaba, buyurun McDonald's.
Merhaba hamburgerci. Biz bu aradığım telefondaki konuma tam 1000 tane hamburger sipariş etmek istiyoruz.
Ne? 1000 tane mi? Efendim emin misiniz?
Evet, kapıda ödemeli olsun lütfen.
Tamamdır, hemen getiriyorum siparişinizi.
Teşekkürler. Tombiş 1000 tane hamburger sipariş verdim Gökçe'nin evine. <laughs>
Göğe amca, Göğe amca. Çabuk çabuk kameraya geç bakalım ne yapacağım.
Evet hemen kameralara geçiyorum. Bakalım Gökçe'nin tepkisi ne olacak? Şöyle dış kameraya geçtim. Bakalım hamburgerci nerede, geliyor mu?
Uf uf, karnım da gerçekten acıktı.
Ah.
En iyisi meyve yiyeyim.
Ha, geliyor geliyor, şu anda geldi, vallahi geldi hamburgerci Tombiş.
<laughs> İzle şimdi Göğe amca bu geceler kavga edecek Gökçe abla.
<laughs> Ha, geldi.
Ne oluyor ya? Kapı mı çalıyor?
Efendim kapıyı açar mısınız? Lütfen kapıyı açar mısınız?
Siz kimsiniz? Sizi tanımıyorum. Size kapıyı açmam.
Efendim hamburger siparişinizi getirdim. 1000 tane hamburger siparişinizi kapıyı açar mısınız?
Ha? Ne? Ne hamburgeri be? 1000 tane hamburger. A, bir dakika. Ne yapıyorsun sen? Bu kadar hamburgeri ben ne yapacağım?
Efendim telefonla daha demin beni aradınız ve 1000 tane hamburger siparişi verdiniz ve kapıda ödemeli. Toplam vereceğiniz fiyat 100.000 TL.
Ne?
<laughs>
₺100.000 mı? Hey, hey, benim o kadar param yok. Ben 100 tane hamburgeri ne yapayım? Al istemez hamburgerlerini, geri git, tamam mı? Al dedim sana.
Efendim ama böyle bir ihtimal yok yani. Hamburger siparişi verdiniz ve sonra istemiyorsunuz. Lütfen 100.000 TL verir misiniz yoksa işten kovulacağım.
Beyefendi ben söylemedim diyorum siparişi. Niye anlamıyorsunuz?
Tombiş adam parasını istiyor.
Efendim ama lütfen bana paramı verin, paramı verin dedim size.
A, tamam, tamam, sakin olun. Tamam vereceğim ama benim o kadar param yok. En azından birazcık az versem olmaz mı?
Tamam, o zaman şöyle yapıyoruz. Kredi kartını öder misin lütfen hanımefendi?
<laughs>
Kredi kartım yok. Al bütün param bu, tamam mı? Al dedim, şu parayı da al bakalım. Şimdi git bakalım.
Tamamdır, teşekkürler. Hadi iyi günler.
Ya, bu nasıl olur ya? A, resmen gidiyor. Ben bu kadar hamburgeri ne yapacağım? Hem de en sevmediğim hamburgerler. Olamaz. Bu hamburgerlerin hepsi bozulur. Ben yiyemem. Biri benimle uğraşıyor. Acaba benimle kim uğraşıyor? Bunları ben sipariş etmedim.
Tombiş 1000 tane hamburgere 100.000 lira verdi Gökçe.
Oo, iyi oldu Göğe amca, iyi oldu valla.
<laughs> Tombiş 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 sana bir şey diyeceğim. Şimdi ne yapalım biliyor musun? Polisi arayalım ve Gökçe'yi katilmiş gibi gösterelim. Ve sonra Gökçe'yi polis hapishaneye atsın.
Oo, çok güzel bir fikir. Ben de öyle yaparım.
Evet bence de. Hemen şimdi polis ararım. <laughs> Oğlum var ya, bu şaka harbiden çok ağır olacak ya. Arayalım bakalım şöyle. Heh, tamamdır, telefon çalıyor. Alo, merhabalar.
Merhaba, buyurun 155 polis.
Merhaba polis abi. Bir tane katil yakalandım. Bir tane kız bir tane adamı gözümün önünde öldürdü.
Ne?
Bir tane kız bir tane adamı mı öldürdü?
Evet polis abi, hemen hemen bu kızı tutuklamanız lazım. Çok acil bir şekilde.
Tamamdır, hemen geliyorum. Neredesiniz peki?
Hemen size konum atıyorum. Hemen oraya gelin lütfen. Kız cinnet geçirdi.
Tamamdır, hemen geliyorum, merak etmeyin, siz lütfen dikkatli olun.
Tamamdır, hemen atıyorum konumu. Görüşürüz. <laughs> Tamamdır Tombiş, polis geliyor şimdi.
Ay Gökçe abla tutuklanacak mı?
Evet, Gökçe'yi hapishaneye atacaklar. <laughs> Bakalım hemen kameralara polis geliyor mu? Şöyle bakalım.
Bu hamburgerler bitmiyor ya, bitmiyor.
Aha. Tombiş vallahi polis geliyor, etrafa bakıyor.
O ne? Görüyorum görüyorum.
Aha, bakıyor. Ya, evi gördü, evi gördü.
Aa, kesinlikle bu ev.
Ha?
Çabuk kapıyı aç seni pis hırsız, kapıyı aç.
Ne? Bir saniye, bir saniye, neler oluyor?
Katil, katil, kapıyı aç katil.
Hey durun, polis bey durun.
Elini havaya kaldır.
Ha?
Çabuk elini havaya kaldır. Elini havaya kaldır.
Tamam.
Sakın bir şey yapma. Sakın bir şey yapma.
Hey, neler oluyor? Ben bir şey yapmıyorum. Ben burada hamburger yiyordum. Siz de yiyin hatta bir sürü var.
Ben hamburger yemem. Sen bir tane adamı öldürdün. Çabuk elini havaya kaldır. Seni hapishaneye atacağım pis kız seni.
Memur bey, bir yanlış anlaşılma var. Bir yanlış anlaşılma var. Ben karıncayı bile incitemem.
Sana ellerini kaldır diyorum sana. Derdini karakolda anlatırsın.
I ıh.
Yürü, hapishaneye gidiyoruz. Yürü, düş önüme, yürü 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 yürü.
Hey, bırakın dedim memur bey, ne olursunuz bırakın lütfen dedim.
Oh, kelepçe taktı Gökçe, kelepçe taktı Tombiş. Vallahi kelepçe takmış götürüyor.
Yürü bakalım yürü. Karakola gidiyoruz. Seni müebbet hapse atacağım. Ömrünün sonuna kadar hapishanede olacaksın.
Ne?
Yürü bakalım.
Lütfen yapmayın. Ne olursunuz memur bey, lütfen dedim.
<laughs> Tombiş vallahi polis götürdü onu hapishaneye.
Oley Göğe amca. Gökçe abla şimdi hapishanede kalmışsın.
Ya Tombiş merak etme. Akşam gideriz polise söyleriz şaka yaptık diye. Ama ne olacak ki?
O zaman kocaman evde bize kaldı.
O harbiden lan. <laughs> Kocaman ev bize kaldı istemeden. <laughs> Oo, şu eve bak Tombiş, bu ev artık bizim, Gökçe yok.
Gökçe abla var ya ama bu şakayı yaptın öğrenirse Göğe amca. Seni mahvedecek mahvedecek.
Vallahi umarım öğrenmez ya. Arkadaşlar sakın yorumlara yazmayın ha, tamam mı? Gökçe eğer benim bu şaka yaptığımı öğrenirse beni mahveder.
Göğe amca gel buraya, buraya gel ama çok güzel.
Oo havuza. Tamamdır, bekle Tombiş, geliyorum. Nasıl olsa bu villa artık bizim. İstediğim her şeyi yaparım. Şöyle atlayalım bakalım. Woohoo!